Süper Lig ekiplerinden Konyaspor'un TFF 3. Lig 3. grupta mücadele eden pilot takımı 1922 Konyaspor Pazarspor'u ağırlıyor. Şu ana kadar olan süreçte çıktığı 2 lig maçında bir galibiyet ve bir beraberlik alan Yeşil Beyazlar, Rize ekibi karşısında da galip gelerek çıkışını sürdürmek istiyor. 1922 Konyaspor'la Pazarspor arasında 22 Eylül Cumartesi günü Selçuk Üniversitesi 15 Temmuz Stadyumu'nda oynanacak karşılaşma saat 16'da başlayacak. 1922 Konyaspor'la Pazarspor arasında oynanacak kritik karşılaşmayı Zonguldak bölgesi hakemlerinden Eren Gökmen yönetecek. Gökmen'in yardımcılıklarını Mehmet Öcal ve Batuhan Topçu üstlenecek. Enis Akçay ise karşılaşmada 4. hakem olarak görev alacak. 1922 Konyaspor ve Pazarspor tarihleri boyunca toplamda 6 kez karşı karşıya geldi. Bu müsabakaların 4'ünü Yavru Kartallar, ikisini ise Pazarspor kazandı. Yeşil Beyazlar evinde Rize ekibiyle oynadığı maçların tamamından galip ayrılmayı başardı. Bahse konu periyotta toplamda 19 gol atılırken bunlardan 13'ü Yeşil Beyazlardan, 6'sı ise Mavi Beyazlardan geldi. 1922 Konyaspor evinde oynadığı maçlarda ise 10 kez gol sevinci yaşarken kalesinde ise sadece bir gol gördü.